Okyanusun derinliklerinde doğanın en çarpıcı sahnelerinden biri yaşandı. Bir grup katil balina sürüsünden ayrılmış, yaralı ve savunmasız bir balinayı hedef aldı. Güçlü çeneleri ve acımasız av stratejileriyle bilinen katil balinalar hızla etrafını sardı. Denizin sessizliğini, onların tiz çığlıkları ve suyu yararak ilerleyen gövdelerinin sesi bozuyordu. Kaçmaya çalışan balina her an gücünü kaybediyordu. Ancak tam o sırada ufukta devasa gölgeler belirdi. Bir grup kambur balina suyun altından hızla yaklaşarak adeta bir kalkan gibi yaralı balinanın etrafını sardı. Kambur balinalar bilinen merhametli davranışlarından biri olarak saldırganları uzaklaştırmak için dev kuyruklarını savurdu, güçlü gövdeleriyle katil balinaların yolunu kesti. Dakikalar süren bu amansız mücadele sonunda katil balinalar geri çekilmek zorunda kaldı. Yaralı balina ise yavaşça güvenli derinliklere doğru yüzdü. Bu olağanüstü olay doğada bile fedakarlık ve dayanışmanın var olduğunu bir kez daha kanıtladı. Görüntüler sosyal medyada paylaşıldığında milyonlarca insanın yüreğini ısıttı ve gerçek dost zor günde belli olur sözünü hatırlattı. Doğa yalnızca vahşetin değil, aynı zamanda beklenmedik kahramanlıkların da sahnesidir.